E, Fokus'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Programı bölümünde EPİAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Tancan bizimle olacak. Abdullah Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Güzem Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katılımınız için. Abdullah Bey, tüm dünyanın gözü kulağı e, enerji maliyetlerinde, enerji fiyatlarında. Çünkü tedarik problemleri, arz talep tarafındaki sıkıntılar derken e, küresel taraftaki bu kriz tabii şu an en çok belki manşetlerde Avrupa'da gibi gözüküyor. Biz Avrupa'daki enerji krizini konuşuyoruz ama e, elbette bakıldığında Türkiye gibi nette enerji ithalatçısı olan ülkelerde de fiyat baskısı hissediliyor. O yüzden bunu sorarak başlayayım. Hem küresel trendleri nasıl görüyorsunuz? Bu Avrupa'da yaşanan enerji krizini tabii ağırlıklı olarak onlarda doğalgaz üzerinden görülüyor bu zamlar ve fiyat artışları. Keza Türkiye'de de sanayiye yapılan artışlar var ve bunun konuta, tüketiciye yansıması da bekleniyor Ekim ayı içerisinde. Ne dersiniz?
Öncelikle elektrik fiyatlarının nasıl oluştuğunu çok kısa özetlemekte fayda görüyorum. Ee, elektrik fiyatlarının iki temel bileşeni var, maliyet bileşeni var. Bunlardan birincisi elektriğin üretilmesinin maliyeti. Ee, bu maliyet elektrik üretim santrali e, kurmak için yapılan yatırımdan tutun, bu santrali işletmek veya bu santralde bir e, kaynak kullanıyorsanız elektrik üretmekle alakalı bu kaynak maliyeti ile e, ilgili maliyetler. E, bu arada şunu da belirtmekte fayda var. E, ülkemizde kullanmakta olduğumuz e, elektrik enerjisinin yüzde seksenine yakınını özel şirketler üretiyor. yüzde yirmisi civarında da kamu tarafından üretiliyor. Bu elektriğin üretiminin maliyeti. Bir de santrallerde üretilen bu elektriğin yaklaşık kırk yedi milyon nihai kullanıcı var ülkemizde. Bu nihai kullanıcıya ulaştırılması için yapılması gereken gerek iletim şebekesi, gerek dağıtım şebekesi yatırımları var. Ve bir de yapılmış olan bu şebekelerin de işletilmesi söz konusu. E, yıllık bazda baktığımızda kırk sekiz milyar T L'ye yakın işte bu bahsettiğimiz şebekelere yapılan yatırımlarla e, işletme maliyetinin de bir maliyet olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Biliyorsunuz bir serbest tüketiciler var, bir de serbest olmayan tüketiciler var. Nedir bunlar? Yıllık tüketimi bin iki yüz kilowatt saat, aylık yaklaşık doksan iki T L'lik bir elektrik tüketim faturasına tekabül eden bir tüketim bu.
Tüketimi bu miktarın altında olanlar e, serbest olmayan tüketiciler ve bunlar elektriği bölgesinde bulunan görevli tedarik şirketlerinden almak zorundalar. Tüketim miktarı bu miktarın üzerinde olanlar ise serbest tüketiciler. Yani onlar illa bölgesinde bulunan görevli tedarik şirketlerinden almak zorunda değiller. Diğer tedarikçilerden de enerji alabilirler. Bizim düzenlenmiş tarife dediğimiz E P D K tarafından biraz önceki bahsettiğim maliyetler dikkate alınarak hesaplanan ve açıklanan tarifeler, her üç ayda bir açıklanan tarifeler, bu <clears throat> serbest tüketici hakkını kullanmayan e, müşteriler için açıklanan tarifeler. Aslında toplam tüketime baktığımızda yüzde kırkı e, bu abone grubu içerisinde, bu tüketim grubu içerisinde, yüzde altmışı ise e, enerjinin serbest ortamda tedarikçisini e, seçen e, müşterilerden oluşuyor. E, her üç ayda bir belirttiğiniz gibi bu maliyetler dikkate alınıyor. Enerji maliyetindeki durum nedir? E, artış var mı, yok mu? Bu maliyetler dikkate alınarak da E P D K tarafından belirleniyor.
Ona göre bir fiyat düzenlemesi yapılanıyor. Peki dolayısıyla aslında...
Evet. Ama serbest olmayan tüketiciler bu e, maliyet artışlarını aslında anlık olarak muhatap oluyorlar. Onu da belirtmekte fayda var.
Anladım. Peki şimdi tabii burada E P D K'nın belirlediği rakamlarla Ekim ayında bir fiyat artışı bekleniyor. Ama ne kadarlık fiyat artışı bekleneceğine ilişkin zannediyorum ki şu an genel bir kanaat yok piyasada. Varsa bir beklentinizi sizden alalım.
Yani
Bir de çok özür dilerim Abdullah Bey, şunu soracağım.
yani o
Aldığımız tüm reel sektör temsilcileri yıllık bazda, toplam yıl için söylüyorum bunu ve yaklaşık söylüyorlar.
tabii.
yüzde otuz fiyat artışı bekliyor elektrik fiyatlarında. iki bin yirmi bir yaklaşık yüzde otuz artacak, artabilir deniliyor. Bir de buna katılır mısınız? Bunu sorayım. Ekim beklentisine ek olarak.
Yani Ekim beklentisi veya yıllık beklenti konusunda bir rakam söylemek doğru olmaz. Çünkü bunu e, sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi E P D K belirliyor hı hı. ve oluşan maliyetlerin yansıması olarak belirliyor. Bu ne kadarlık bir maliyet oluşmuş, e, bunlar dikkate alınacak.
Anladım.
Ona göre eğer bir artış gerekiyorsa evet yapacak.
Bir fiyat değerlendirmesi yapacak. Şimdi peki o zaman bu ortamda belki de size düşen en önemli görevlerden biri bundan sonraki süreç içinde. Şimdi hep diyoruz ya, yani fiyatlar belirsiz, tüm dünyada fiyat artışları var. Türkiye bunu çoğu zaman daha da fazla hissedebiliyor. E, bu sebepten ötürü gerek enerji yatırımları konusunda istek azalıyor, gerekse sanayici bir üretim yapacaksa enerjiyi de çok fazla kullanan işte cam var, plastik var, birçok sektör var. Maliyetlerini hesaba katamıyor. Yani öngöremediği için fiyat artışlarını. İşte burada da aslında sizin vadeli piyasalarınız işleme giriyor. O yüzden ben biraz buradaki etkinliği sormak istiyorum. EPİAŞ olarak oradaki vizyonunuz, amacınız, e, buradaki fiyatları öngörme ve risk yönetimi anlamında nasıl bir öneme sahip?
Yani çok e, doğru şeyler söylediniz. E, enerjiyi tüketen, gerek hı hı. elektriği kullanan, gerek e, doğalgazı kullanarak herhangi bir ürün e, üreten özellikle sanayicilerimiz veya diğer sektördeki e, müşterilerimiz doğal olarak bu kullandıkları ürünün de e, fiyatını öngörebilmek isterler. Öngörebilir olması bu fiyatların, onların da kendi e, fiyatlarını belirleme konusunda daha rahat hissetmelerini temin ediyor. E, bir Haziran'da elektrik alanında vadeli piyasaları EPİAŞ olarak piyasaya kullanımı açmıştık. Şimdi bir Ekim itibarıyla önümüzdeki günlerde de doğalgaz piyasasında yine vadeli ürün satışına geçmiş olacağız. Bu piyasayı da açmış olacağız. Sizin de belirttiğiniz gibi her iki piyasanın da aslında doğalgaz, vadeli doğalgaz piyasası da bir bakıma öbür vadeli elektrik piyasasıyla alakalı piyasayı da tamamlayan, destekleyen bir piyasa olarak ortaya çıkmış olacak. Çünkü ülkemizde kullanılan doğalgazın üçte biri zaten elektrik üretim sektöründe kullanıyor ortalama. Üçte biri de sanayi sektörümüzde kullanıyor, kullanılıyor. Diğer üçte biri de konutta kullanılıyor. Dolayısıyla bu bir Ekim'de başlayacak olan e, vadeli doğalgaz piyasası ile gerek sanayicilerimiz, gerek e, doğalgaz kullanmak suretiyle elektriği üreten üreticilerimiz e, kendileri açısından daha öngörülebilir e, bir ortam bulmuş olacaklar. Tabii bu hemen bir Ekim'de piyasa açıldığında e, birdenbire kendisini hissettirmeyecek. Ne kadar bu konudaki işlem hacmi arttıkça, işlem miktarı arttıkça e, bu enerjiyi kullananlar, doğalgazı kullananlar e, bu konuda kendilerini, fiyatları daha öngörülebilir hissedebilecekler.
Doğru, bu söylediğiniz çok önemli çünkü piyasanın da aslında illikit değil, tam tersi likit olması gerekiyor ki daha doğru fiyatlamalarda oluşsun.
Evet.
O yüzden sizin buradan yaptığınız çağrı da anladığım kadarıyla sektördeki tüm paydaşların bu piyasaya dahil olması. Şimdi burada sistemin nasıl işleyeceği, bir bunu sorayım. Bir de piyasa yapıcılarını nasıl etkileyecek bu vadeli piyasalar? Özellikle çünkü piyasa yapıcısı şirketler var.
Piyasa yapıcıları, e, piyasa, şimdi şöyle söyleyeyim, bu bir Ekim'de faaliyete geçecek olan vadeli gaz piyasasında bizim piyasa katılımcılarımız e, takip eden on iki ayın her ayı için veya takip eden on iki aydaki her bir dört çeyrek için veya yılın tamamı için doğalgazı vadeli olarak e, alıp satabilecekler.
Dolayısıyla e, bu ileride oluşacak fiyatlar, ileriki tarihlerde alımı satım yapılmış olan gaz fiyatları bir referans teşkil edecek, bir ışık tutacak bir bakıma. E, geleceği daha e, rahat görebilmelerine, gerek dediğim gibi elektrik üreten doğalgazla, gerekse de e, fabrikasında doğalgaz kullanmak suretiyle bir ürün üreten sanayicilerimize bir ışık tutmuş olacak. Onların gelecekle ilgili tahminlerini kuvvetlendirmiş olacak.
Peki şimdi hemen devam edelim buradan. Tabii e, aslında e, bu vadeli piyasaların işleyişiyle beraber yine gündemimizde olan, konuştuğumuz herhalde bundan sonraki e, süreçte ki siz de e, başka piyasalar olacak mı bu merak ediliyor. Yani yurt içinde faaliyete geçmesi beklenen nedir talepler oradaki?
EPİAŞ olarak biraz önce bahsettim. iki bin yirmi bir yılında vadeli elektrik piyasasını bir Haziran'da devreye almıştık. Yine bir Haziran'da yenilenebilir enerji kaynak garanti sistemini ve bunun piyasasını da devreye aldık. Şimdi inşallah yaklaşık bir aydır da e, sanal olarak çalıştırıyoruz. Denemelerini yapıyoruz. Bir aksaklık var mı yok mu onları test ediyoruz. bir Ekim'de de gerçek ortamda vadeli gaz piyasalarını devreye almış olacağız. E, iki bin yirmi bir yılı içerisinde ilaveten e, devreye alacağımız başka bir piyasa yok. Bu üç piyasayla birlikte iki bin yirmi bir yılını tamamlamış olacağız. Ancak bununla birlikte bütün <clears throat> bunların yanında mevcut kullandığımız piyasalardaki e, yazılımlarımızı da veya e, mantığı da daha sağlamlaştırma, daha güzelleştirme, daha iyileştirme ile alakalı e, çalışmalarımız da her zaman devam ediyor.
Şimdi tabii Türkiye şu an aslında bir anlaşmanın da eşiğinde. Biz bu Avrupa'daki krizden bahsederken Avrupa Rusya'dan daha fazla doğalgaz istiyor biliyorsunuz. Rusya da bu konuda kolları sıvadı ama nereye kadar nasıl cevap verebilecekler? İşte e, bizim için de bakıldığında işte Azerbaycan, İran, Rusya gibi çoklu pazarlar var. Şimdi bunları konuşurken elbette Abdullah Bey konu şu ki Türkiye'nin doğalgazdaki depolama e, hacmi E, elbette fiyatların en azından bir miktar daha volatilitesinin önüne geçmek için önemli. O yüzden şu an bakıldığında sistemde yurt içindeki doğalgaz kapasiteleri nerede? Son rakamları sizden alalım.
Şimdi doğalgazda depolama çok önemli.
Hı hı.
Çünkü doğalgaz kullanımı aylara göre değişiklik arz ediyor ve takdir edersiniz ki veya biliyorsunuz ki en çok da kış aylarında doğalgaz kullanımı artıyor.
Dolayısıyla doğalgazı kışın <clears throat> yeterli ve kesintisiz bir şekilde kullanabilmek için depolama kapasitelerinizin de ona göre yeterli olması lazım. Herhangi bir doğalgaz arzında sıkıntı yaşandığı durumda yazın depoladığınız kaynaklardan doğalgaz temin edebilmeniz lazım. Bu konuda bizim gerek Silivri'de gerekse Tuz Gölü'nde depolama tesislerimiz var. Ve ayrıca da iki tane F S R U ve L N G terminallerimiz var. Bunların e, tamamını topladığımızda e, dört nokta elli altı milyar metreküplük bir depolama kapasitemiz şu an için söz konusu. Ama tabii bunu yeterli görmüyoruz. Biz e, toplam tüketimimizin, gaz tüketimimizin en az yüzde yirmisini e, sağlayacak, karşılayacak kadar bir depolamamızın olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu yönde özellikle Tuz Gölü'nde e, yatırımlarımız devam ediyor. Hedefimiz inşallah iki bin yirmi üç yılı e, içerisinde bu kapasiteyi e, yaklaşık on bir milyar metreküpe çıkarmak. E, bundan da bir tereddüdümüz yok. İnşallah iki bin yirmi üçte bu rakam bu rakamlara çıkacak. Bu oran bu rakamlara çıkacak.
Peki Abdullah Bey, son sorum da şu olacak. Size elbette Türkiye'deki elektrik tüketimi ekonomistler için de önemli bir gösterge. Tabii tüm enerji tüketimi öyle ama hani TÜİK'in açıkladığı rakamlardan bakıyoruz, işte büyümenin içerisindeki kırılıma bakıyoruz. Ne kadar üretim olduğunu, sanayinin ne kadar geliştiğini, tüketimin ne kadar canlı olduğunu da e, buradan gözlemliyoruz. E, Biraz hem trendi sorayım size. Özellikle mesela iki bin yirmide elektrik tüketimi nasıldı? Çünkü bir dönem her yer kapalıyken hızlı bir düşüş olmuştu talepte, enerji talebinde. Açılmalar olunca da o V tipi toparlanmayı eminim sizin piyasada da hissettik ve e, şu an bu yılki cari rakamlar nedir, tüketim rakamları?
E, belirttiğiniz gibi veya biraz önce de ben de belirttim galiba, iki bin yirminin bu pandeminin ülkemizde başladığı dönemde Mart, Nisan, Mayıs aylarında gerek elektrik tüketiminde gerek doğalgaz tüketiminde çok ciddi oranlarda e, düşüşler yaşandı. Elektrikte yüzde on beşlere varan, doğalgazda yüzde yirmi beşlere varan e, tüketim düşüşleri yaşandı. Ama e, Haziran ayından itibaren bu azalma trendi, özellikle de bu kısıtlamaların kaldırılmasıyla birlikte tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de tekrar elektrik ve doğalgaz tüketiminde çok ciddi bir artış başladı. iki bin yirmi yılını iki bin on dokuz yılına göre kümülatifte baktığımızda hemen hemen çok az farklarla kapattık tüketim açısından. Ama iki bin yirmi bir yılında özellikle de yazın son altmış yılın en sıcak yazlarından birisi olmasını da dikkate aldığımızda Çok ciddi bir gaz tüketiminde de elektrik tüketiminde de artış var. Hı hı. Ben hem rakamları söyleyeyim mukayese olması açısından. iki bin yirmi yılının ilk sekiz ayında iki yüz nokta iki milyar kilowatt saat elektrik tüketmişiz, kullanmışız ülkemizde. iki bin yirmi bir yılın ilk sekiz ayında iki yüz on dokuz nokta dokuz milyar kilowatt saat kullanmışız. Bu yaklaşık kümülatif yüzde onluk bir tüketimde artışa tekabül ediyor. E, tahminimiz de iki bin yirmi bir yılı sonunu yüzde dokuz ile on arasındaki bir artışla e, kapatma ihtimalimiz görünüyor iki bin yirmi yılına göre.
Toplam yani bu yılın tamamında da geçen yıla göre yaklaşık yüzde onluk bir artış bekliyorsunuz elektrik tüketiminde az kabaca.
yüzde onluk bir artış bekliyorum. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Abdullah Bey. bir Ekim'de de e, piyasalar açılacak. Orada vadeli piyasalar elektrik kontratları için Y K G'yi ve doğalgazı da zaten söylediniz. E, Türkiye'de reel sektör içinde, enerji piyasası için de hayırlı olsun diyelim yeni süreç. Tekrar teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun.